Merhabalar, 2021 ayeti edebiyatta hangi eserler çıkmış, eser özetleri neler çıkmış, kahramanların neler bahsedilmiş, bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Hadi hazırsanız hemen bir başlayalım. İlk romanımız Sergüdeşli olarak geldi karşımıza. Sergüdeşli şöyle sordu ama, parçayı verdi bize direkt, parçayı verdi, verdi, verdi. Bu hangi eser üretimleri eserine alınmıştır diye sordu ve parçada Dilber geçiyordu. Celal geçiyordu. Biz buna sevgileş diyorduk. 2021'in ilk sorusu ve kolay bir soruydu. Sevgileşti arkadaşlar. O halde Dilber'in esir edilip başka yerlere satılması anlatılıyormuş. Geldim. İkinci sorumuzda şöyle sordu bize. Dedi ki boşluk verdi. İşte bir konu vermiş. Yanlış batılaşma anlatı İki tane romanı vermiş. Burada konuyu vermiş ama burada kişileri vermiş. Kişi buraya yazmış. Ama boş bırakmış burayı. Sonra bir tane daha vermiş. Yine kişiyi bizden kişiyi bulmamızı istedi. Şimdi o halde üç tane eser üretine soru geldi. Bir soruda ikisi vardı. O halde şimdi bakalım. Felatun Bey ile Rakım Efendi ve Araba Sevdası'nda Reza Mahmut Ekrem'in eserini sormuştu. Şimdi bir bakalım. Yakından bir tanıyalım eseri. Ahmet Mütat Efendi'ye aitti. Evet doğru. Felatun Bey ile Rakım Efendi kişi. Evet doğru. Ama konusu neydi? Yanlış batılaşma anlatıyor. Rakım Efendi Avrupa kültürünü iyi benimsemiş bir kişilik ama Hayır Bey Avrupa kültürüne bir şey alıp kendini Avrupalı gibi gösteren, Avrupa ile ilişkisi olmayan bir insan. O halde yarım yamalak bile Fransızca kendini Avrupalı gösterme peşinde. Geldim araba sevdası hepimizin meşhuru. ilk realist romanımız. Kişilerin bir Peri periveş. Burası önemli. Defalarca bu eserler soruldu arkadaşlar. Yanlış batırlaşma yine anlatır yukarıdakiyle aynı arkadaşlar. Yani ikisinde de yanlış batırlaşma anlatıyor. O halde şöyle toparlarsak. 2021'e sevgileşi sormuşlar. Burası nereden gelmiş? Tanzimat'tan. Bu nereden gelmiş? Tanzimat. Burada neresi gelmiş? Servet-i Hatta Tanzimat'ın ikinci döneminde diyebiliriz. Şimdi baktığım zaman iki tane Tanzimat, bir tane servet O halde Tanzimat'a bu sefer yine hazırda olalım. 3 tane soru sormuşsa eserden, 2 iki soruya 3 tane eser sığdırmışsa bir tanesini bu yıl neden tanzimattan gelmesin diye de düşünmeden de edemiyorum. Bu videonun size faydalı olmasını umuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.